otuz yıldır yaşım elli bir, otuz beş yıldır tütüncülük işi yapıyorum. Nasıl anlatak işte? Eskide tekel ambarlarımız vardı burada. Tütünümüzü alıp tekellere götürüyorduk. Bir sıkıntımız yoktu. E tekelleri kapattılar. Ondan sonra şimdi tütüne bir yasak getirdiler. Yasaktan ziyade hapis cezası getirdiler. Yani bir kilo tütünü yakalasalar üç yılla altı yıl arasında hapis cezası var. Biz de bunu istemiyoruz. Devletin bize ilen vergi alması, yani vergi, yani vergi al, almak istiyor. Zaten biz vergimizi veriyoruz. İlaçta olsun, gübrede olsun, damlama hortumunda olsun, suda olsun, her şeyde vergimizi veriyoruz. Ama işte yasak edecekler, çoluk çocuğumuzu aç bırakacaklar. Yapamayacağım, çoluk çocuğum hep aç kalacak. Bu yasa mecliste onaylanırsa zaten onaylanmış, altı ay erteliyor. altı ay sonra benim bu ekinim, bu tütünüm altı ay sonra içeri girecek. Ben bunu ne yapacağım? Yenmeyecek ki yiyeyim. Ben bunu nasıl yiyeceğim ben bunu? Devletten istediğimiz, hükümetten istediğimiz bu yasayı geri çekmesi. Kooperatifleşmek istemiyoruz. Kooperatif olsa da kendileri kooperatif açacaklar, bizi kendilerine mahkum edecekler. Biz böyle bir şey istemiyoruz. Yasanın meclisten derhal çekilmesi lazım. Halkına, devletin, hükümetin görevi halkına hizmet etmek. Biz de devlet, hükümetimize hizmet edelim o zaman. Tütünümüz yasaklanırsa millet, çoluk çocuğumuz hep aç kalacak. Yani kayısı para etmiyor. Fasulye etmiyor, buğday etmiyor. Pancarları zaten kaldırdılar. Elimizde kalan bir tütün. Biz de diyor ki tütünümüze dokunmayın. Tütünümüz bizim ekmeğimizdir. Ekmeğimize dokunmayın. Hayatımıza dokunmayın. Yani daha bundan sonra ne, ne denilir ki bundan? Ekmeğimize dokunmayın. Ekmeğimize dokunursanız biz de ya aç kalırız. Ha, çoluk çocuğumuzu neyle okutacağız, neyle geçineceğiz? Aç kalacağız. Hırsızlık mı yapalım? Adam mı vuralım? Biz ne yapalım?